Yeni yılda maaşlarına yüzde kaçlık bir zam gelecek çok merak ediyorlar aslında. Elimizde dört aylık bir veri var. O veri üzerinden aslında bir hesaplama yapacağız. Tahminler ne, olasılıklar ne, onları konuşacağız. Yanımızda da konuğumuz var Murat Bal efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emel Hanım, iyi yayınlar.
Aslında bir taraftan asgari ücreti konuşuyoruz, bir taraftan emekli maaşlarını konuşuyoruz. Bugünkü konumuz emekli maaşları. Aslında emeklilerin de gözü kulağı yeni yılda ne kadar zam gelecek? Elimizde dört aylık bir veri var, onu biliyoruz.
Evet, elimizde dört aylık verimiz şu anda açıklandı. Tabii e, bu dört aylık veriye göre e, toplam on iki nokta sıfır altı bir e, maaş zammı kesinleşmiş durumda. Emekli maaşlarımızda, S S K ve Bağkur emekli maaşlarımızda. Şöyle bir bilgi verelim aynı zamanda, bizim toplamda on altı buçuk milyonda emeklimiz var. Bunların yaklaşık on iki buçuk milyonu e, direkt kendilerinden maaş alıyor. dört milyon civarında da e, dul ve yetim maaşı alan ve diğer maaşları alan emeklimiz var. E, S S K Bağkur emeklilerimizde biliyorsunuz on iki bin beş yüz lira şu anda asgari emekli maaşı uygulaması var. on iki bin beş yüz liranın altında kök ücreti olan bütün emekli maaşları on iki bin beş yüz liraya hazine yardımıyla tamamlanıyor. E, burada şu anda dört aylık veri on iki sıfır altı. Ama bu açıklanmayan iki aylık veri var. Bu iki aylık veriyle birlikte şu anki e, orta vadeli programda yüzde kırk bir buçuktu. Merkez Bankası da yüzde kırk dörde yükseltti enflasyon hedefini. yüzde kırk dört üzerinden düşündüğümüzde yaklaşık yüzde on yedi civarında e, bir maaş farkı oluşuyor S S K Bağkur emeklilerinde. Yani on beş bin liralık maaş on yedi bin beş yüz elliye, yirmilik maaş yirmi üç kırka, yirmi beşlik yirmi dokuz iki yüz elliye, otuzluk da otuz beş yüze geliyor. Ama bu refah payı uygulanmadanki hali.
Yani şöyle, içinde refah payı yok tabii ki, bir de bu rakamlar S S K ve Bağkurlar için geçerli.
Evet, bu S S K Bağkur emeklileri için geçerli ve refah payı uygulanmadanki halinden ben bahsediyorum. Refah payı uygulaması hükümetin tasarrufunda biliyorsunuz ki kanun marifetiyle yapılıyor. E, bu refah payı uygulanmadan kesinleşen zamdan bahsediyorum ben. Bu yüzde on yedi civarında gözüküyor şu anda iki aylık veri açıklanmamışken. Memur emeklisinde de tabii onun hesaplama yöntemi daha farklı. Onlarda e, toplu sözleşmeden gelen fark var. Şu anda on yedi bin beş yüz seksen yedi lira en düşük memur emekli maaşı. yüzde on beş civarında da memur emeklisinde bir zam farkı oluşuyor. Yani S S K Bağkur'da on yedi, e, memur emeklisinde de yüzde on beş civarında bir zam farkı oluşuyor bugünkü hesaplamalarımıza göre. Yine yüzde kırk dört enflasyon hedefi üzerinden hesap ediyoruz bunları.
E, burada düşündüğümüzde yirmi bin lira, yirmi üç bin liraya, yirmi beş bin lira, yirmi sekiz yedi yüz elliye, otuz bin, otuz dört beş yüze, otuz beşte kırk iki yüz elliye geliyor ama tekrar ediyorum ve altını çiziyorum, bunlar refah payı uygulanmamış hali.
Yani şöyle, bunlar en düşük rakamlar. Refah payı eklenince daha da artacak.
Tabii yani burada bir refah payı beklentimiz de var. Yani neden var? Çünkü zaten üç yıldır ülkemizde yüksek enflasyonist ortamdayız. Maaşlar erimekte. Ee, geçtiğimiz gündü, iki gün önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bir açıklaması vardı. Aslında ben bu açıklamadan referans alarak refah payının tekrar e, gündeme gelmesi gerektiğini e, düşünüyorum. Cumhurbaşkanı açıklamasında demişti ki biz hiçbir zaman için dar gelirliği ve maaşlıyı enflasyonun altında ezdirmeyeceğiz demişti. Bunu referans alarak e, ben burada da bir refah payı uygulaması olacağını düşünüyorum.
Yeni yıla az bir zaman kaldı. Emeklilerin gözü kulağı maaşlarında maaşlarına yüzde kaçlık bir zam gelecek? Baktığımız zaman tahta üzerinde de aslında bir değerlendirme yaptık. dört aylık bir veri var elimizde. O dört aylık veri üzerinden tahminler ne, olasılıklar ne, hangi rakamları göreceğiz? Bunları konuştuk, bunları mercek altına aldık diyelim. Sözü yeniden merkeze bırakalım.